Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu ağaçları yıkacağız. Bir tanesi bu, bir tanesi bu.
Rıza dayı.
O Rıza dayı, o değil, o değil. Bak. Gel sen gel, gel. Şunun ikisi bak, şunun ikisi. O değil, o değil. Gel dayı gel, gel, gel. Bak şunun ikisi. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Ha ha. Bak şey, bunlar yani ikisi. He, şöyle asılacağız onu.
Burayı bir kapat. Şimdi yönüne bak.
Abi yön değil, bu buraya atacak.
Bu bak şurası serbest.
Abi burası serbest de. İpi bağlayacağım da çık yukarı. Bağlamasa
Bağlı ya.
Ha, ortadan bağlaman lazım değil mi?
Vallahi ben çıkamam oraya. Yok mu çıkabilecek oran iyi?
Yok yok vallahi işte.
Asılamaz mıyız?
Sen yapan bu işi.
Murat yorgun oraya ya.
Sen yapan bu işi. Evet şu anda anlaşıyorlar. Nasıl yapsak diye, nasıl olur diye.
Murat kafayı üstüne yıkacağız bunu.
Şuna Rıza dayı.
Allah'ın biz hadi bay.
Tamam.
Şuna bak vardı dayı şuna.
Evet. Şu anda abi şu anda ortamı
Şimdi pantolonu çıkarıyorum ben.
şu ortamı yüksek şeylerden anlayan Ali.
Ya ama yaptığın yere çıkarsın. O ip
Evet Ali ayarı verecek kadar çözüyor.
Abi urgan getir şuna ya. Böyle ip getir abi, urgan getir.
Evet Ali şu anda çözüyor olayı.
Ha. Tabii.
Evet şu anda orada urganımız da var.
Ön yönü bağlayalım. Onu çekelim.
Tamam gel.
Dur lan bir dakika dur.
Ali dur çıkma Ali.
Tabii.
Evet şu anda
Merdiven olsa iyiydi ya.
Onu da yukarıya bağlanacak.
evet evet abi Rıza dayı çözüyor olayları.
Onu çekersiniz. Onu çekersiniz. Tamam.
Rıza dayı. Şu ara nasıl baksana bir. Şu ikisinin araya bir
Sen o ipi var ya, buna bağlasan daha iyi olur.
Şöyle enişte canlı yayın ayarlamak için şey koydu telefonu, bakın bakın işte telefonu burada.
Şimdi o ince şey
Telefonu tam şuraya koyuyor ki burada sevinçli bir şekilde yayın yapıyor.
Dayı taşa taktık taşa.
Hazır taşa.
Bak öte yana bari taş var, taşa taktık öyle sardık.
Evet asılacağız yani.
Gel lan gel, telefonu bırak da çekelim gel.
Vallahi o da
Deme şu telefonu şunu bakın ya.
Bas bas.
Evet Rıza da yine asılıyor evet.
Ali Ali bu yana gel de şu kiraza rejime zarar vermesin lan. Biraz bu yana gel lan burada şu yana.
Lan bak hele. Vallahi billahi bu yana gelmez bak o.
Vallahi bırak geliyor.
Deme şu elini tutarsan gelir. Dört kişi asılamayacak mı?
Ha telefon.
Allah işte telefonla olmaz bu işler.
At şunu.
Aç şu telefonu.
Lan haydi lan adam vuruyor la.
Bas bas.
Hanım zaten üstüne indirmeyin. Hadi. Evet Ali.
Hadi lan Ya var bende ya.
Ne yapan Ali? Asılıyor de.
Gelir emmi bu gelir. Bundan korkma da şu sıkıntı ya.
Getir mi?
Yok ha.
Ona iyi bağlama yapar mısın? Aslında tutalım orada taşıtabilirsek var ya o kolayca bağlanır.
Evet işte o yanına asılma.
Evet. Şu anda indirdik yani.
Kaç götürün?
Tamam. Kesmeye gerek yok. Onu hallederiz. Şunu da kesmeye gerek yok.
Evet Ali ne var?
Gerek yok.
Bunların hep sıkıntılı ya.
Vallahi.
Emmi buranın nasıl çıkacak abi bu sıkıntı bu ya.
Vallahi armutların üstüne de
Tamam tamam.
şu armutların üstüne yıkar ha.
Tam yerinde. Tam üzümün olduğu yere bak hele. Üzüm orasını bozdu burada ya.
Şey, üzümü de ezer vallahi.
Emmi bunu şuraya atmamız lazım bak hele.
Şu üzümleri ezer atıyor. Baksana şu üzümlere yazık mı değil ya iş.
Bir şey olmazlar emmi devam tutar onlar.
Yine kuşunu kurtardın hadi Mehmet Ali la zararsız.
Vallahi araya yıkıldı.
Yok yok aşırım.
Ağacın üstüne gelebilir diye.
Emmi dayı.
Şunu kırmış burada Mehmet Ali la.
Bu ondan da kolay bak.
Şu elim ha o sarar onu olur. O elime elime.
Mehmet bir dur. Mehmet bir dur. Yarası bir şey olsun.
Abi bu arada taş oradan bağlanmak lazım.
Abi oradan bağlamasa gelmez.
Ben de tam vurayım mı? Peki ağacı yıktım.
Lan Mehmet şuradan kestirin bunu kalın.